Sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Devam edelim. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Arkadaşlarınızla bir yerde toplandığınızda en çok ne yapıyorsunuz? Bunu yorumlarda söyleyin. Impostor. Arkadaşlar şans yüzümüze güldü. Şimdi yes. Yes I yesn't. Hemen arkadaşlar şuradan izleyelim. Arkadaşlar ben bir düzelteceğim. Niye kimse gelmedi arkadaşlar? Aynen bir kişi geliyor. Yeah. Evet arkadaşlar hemen kaçalım. Evet arkadaşlar adamı kestik. <laughs> Bu çok eğlenceli. Ya! Kim acaba? Kim kim kim? What diyeceğim, ne oldu lan? Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Geçelim mi diyeceğim arkadaşlara. Pink, pembe. Kırmızıyı oynuyorlar. Arkadaşlar ben sadece arkadaşlara katılacağım. Arkadaşlar şu an ben o oylayan var mı acaba? Yok. Eğer beni oylarlarsa direkt onu keseceğim. Evet arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok sevinirsiniz. Devam edelim. Yazmama gerek kalmadı. Kim attılar? Skip. Aynen geçmişler herkes. Hala ben imposterım. Arkadaşlar impostor olmayı çok seviyorum. Evet buradan çıkalım. Bu arada arkadaşlar şunun süresi dolmadan da öldürebiliyormuşuz. Yeni öğrendim. Oha kaç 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 kaç. Devam. Yes.
Kusura bakma Nermin. Çünkü seni seçtim. Evet arkadaşlar. Bu arada en sevdiğiniz şarkıcıyı yazar mısınız? <gasps> Arkadaşlar. Elektriği kes. Heh. Dead body. sıfır iki sıfır ikide ölü var dedim. Evet arkadaşlar, çok yaramazız. Evet arkadaşlar, şu an birini kessek iş bitiyor. Bu arada arkadaşlar şunu biliyorsunuz. Geçtik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün her yerin kapısını kapattım. İnat diye. Hı, bu açılmış. Evet arkadaşlar, ben şurada bekleyeceğim. Kilimi direkt keseceğim. Yes. Tam da yerinde yakaladım ha arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bu zamanda lütfen maske, mesafe, hijyen uyun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.